Hayırlı akşamlar, hayırlı kandiller Fırıncı abi. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Hayırlı kandiller. Çok şükür hamdolsun iyiyiz. Siz de iyisiniz.
Hamdolsun sizleri gördük, daha iyi olduk abi. Çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Abi saat onda başka bir yayınınız olduğu için ben hemen e, zamanı iyi değerlendirmek adına bir sual sormak istiyorum. İki sualimiz olacak. Birincisi, eğer müsaade ederseniz sorayım. Yayınımız devam ediyor değil mi?
Evet.
Heh.
Evet, evet. Duyuyorlar, konuşuyor.
Ee, evet abi.
Evet.
Abi yaşanılan bu e, olağanüstü durumda iman hakikatlerinin neşri için nelere dikkat etmek lazım? Üstadımız zamanında da malum hizmette bazı tevakkuf evreleri yaşanmış ama bir kapı kapanırsa başka kapı açılır diyor.
Evet.
İman hizmetinin intişarı, inkişafı adına ne yapılması lazım diye bir soru yöneltmek istiyoruz.
Evet. Doğrusu tabii bizim hizmet şeyimiz, gayemiz insanların ebedi saadetini kazandırma çalışması. Bu tabii Meyve Risalesi'nde anlattığı gibi onu e, ebedi saadeti ders verirken dünya hayatını da tanzim etmiş oluyor zaten. E, onun için sadece dünyaya olunca o şeyler e, yani e, şey, şeysiz, neticesiz e, kazançlar olmuyor. Hepsi harap oluyor. Dolayısıyla e, yani şeyin e, bizim e, Hazreti Üstad'a ben e, bir, bir ziyarete, yani hizmetleri şeydirken formaları götürüyoruz, tavsiye ettiriyoruz filan. Ondan <clears throat> bir defa Hazreti Üstad birden bana dedi, ondan ben bir tek insanın imanının kurtulması için cehenneme girmeye razı olmuşum kardeşim diye. Ben tabii çok şey ettim birden, böyle bir şok gibi oldum ve kalbimden anide geldi bir sual. Acaba ebedi mi? Hazreti Üstad birden kalbimden geçen o suale hayır ebedi değil ondan sonra diye, yani şunu anladım, değil dünyanın meşakkatleri, ızdırapları, sıkıntıları, şeyleri, evet, e, yani ahirette de Cehenneme girme şeyleri, haleti, şey, hadiseleri olabilecek olsa bile ondan o iman, insanın ebedi cehenneme düşmesinden e, e, düş, yani düşmemesini temin etmek için cehennem azabına dahi razı olmak diye böyle bir şeyle anladım. Elhasıl bundan sonra çalışmalarınızı ona göre yaparsınız manasında bir ders oldu. Dolayısıyla şimdi yani bütün hadiseler e, yani bizim nazarımızda ebedi saadeti kazanıp kazanamama e, şeyi e, e, düşüncesi içinde olması lazım ve yani ikinci lemada Yusuf Aleyhisselam'ın e, bahsinde bu hususları çok güzel e, şey diyor, tahlil ediyor. E, yani e, musibet dine gelen eğer musibetse o tehlikeli. Ama dine dokunmayan musibetler, hastalıklar, şeyler, ondan biz onları ilahi bir tecelli ve bu tecelliyi gene Allah'tan bilerek ondan ondan kurtulmanın hem bize düşen vazifeleri yapmakla beraber kurtulmanın duasını, çırpınmasını da yapmak vazifemiz. Evet. Kusura bakmayın.
Evet. Estağfurullah. Allah razı olsun abi. Yani bütün musibetlere ya ikaz ilahi ya ihtar-ı rahmani ya da iltifat-ı rahmani olarak bakacağız.
Rahmani, evet. Mesela şurada kısaca şey diyeyim. Hayat musibetlerle, hastalıklarla tasaffi eder, kemal bulur, kuvvet bulur, terakki eder. Netice verir, tekemmül eder. Vazife-i hayatiyeyi yapar. Yeknesak istirahat döşeğindeki hayat, hayrı mahz olan vücuttan ziyade şerri mahz olan ademe yakındır ve ona gider. Evet. Devam ediyor. Evet. Şu dünya, üçüncü veci, şu dar dünya meydanı imtihandır ve dar hizmettir. Lezzet ve ücret ve mükafat yeri değildir. Madem dar hizmettir ve mahalli ubudiyettir, hastalıklar ve musibetler dini olmamak ve sabretmek şartıyla o hizmete ve o ubudiyete çok muvafık oluyor ve kuvvet veriyor. Ve her bir saati bir gün ibadet hükmüne geçtiğinden şekva değil şükretmek gerektir.
Evet, bilhassa burası çok mühim. İbadet iki kısımdır. Bir kısmı müsbet, diğeri menfi. Yani müsbet olanlar oruç, namaz, ibadet. Diğeri menfi. Müsbet kısmı malumdur. Menfi kısmı ise hastalıklar, musibetlerle, musibetse, musibetse de zaafını ve aczini e, hissedip Rabb-ı Rahim'ine ilticakârane teveccüh edip, şu anda bizim tam yaptığımız, onu düşünüp, eğer ona yalvarıp halis bir ubudiyet yapar. Bu ubudiyete riya giremez. Halistir. Eğer sabretse, musibetin mükafatını düşünse, şükretse, o vakit her bir saati bir gün ibadet hükmüne geçer. Kısacık ömrü uzun bir ömür olur. Hatta bir kısmı var ki bir dakikası bir gün ibadet hükmüne geçer. Hatta bir ahiret kardeşim Muhacir Hafız Ahmet isminde bir zatın müthiş bir hastalığına ziyade merak ettim. Kalbime ihtar edildi. Onu tebrik et. Her bir dakikası bir gün ibadet hükmüne geçiyor. Zaten o zat da sabır içinde şükrediyordu. Evet efendim.
Abi <laughs> Allah razı olsun.
Ya.
Çok teşekkür ediyoruz. İkinci soruyu soruyorum Fırıncı abi müsaadenizle.
Peki abi.
Bu af gecesi, mağfiret gecesi, berat gecesi vesilesiyle Nur talebelerine ne tavsiye edersiniz?
Evet, yani bu hususta yani şeyde e, şu anlarda Afyon hapsindeyken e, bir şey var. E, e, Berat Gecesi hakkında. Oraya okuyalım. Ondan sonra bir iki cümle. Aziz Sıddık kardeşlerim, bu Medrese-i Yusufiye'de ders arkadaşlarım. Yani hapishanede. Bu gelen gece olan Leyle-i Berat, bütün senede bir kutsi çekirdek hükmünde ve mukadderat-ı beşeriyenin programı nevinden olması cihetiyle Leyle-i Kadir'in kutsiyetindedir. Yani Leyle-i Kadir gibiyeti gibi manasında kutsiyetindedir. Her bir hasenenin Leyle-i Kadir'de otuz bin olduğu gibi bu Leyle-i Berat'ta her bir amel-i salihin ve her bir harfi Kur'an'ın sevabı yirmi bine çıkar. Sair vakitte on ise şuhur-ı selatede yüze ve bine çıkar. Ve bu kutsi leyali meşhurede on binler, yirmi bin veya otuz binlere çıkar. Bu geceler elli senelik bir ibadet hükmüne geçebilir.
elli senelik bir ibadet hükmüne geçebilir. Onun için elden geldiği kadar Kur'an'la ve istiğfar ve salavatla meşgul olmak büyük bir kârdır. Ee, yani Hazreti Üstad hapishanede de Berat kandilini, e, Berat gecesini e, tes'id etmenin nasıl olması lazım geldiğini, yani biz e, yani e, Müslümanlar bütün e, bu meyanda nur talebeleri ondan cevşen okuyarak elhamdülillah e, Hizb-i Hakaik-ı Nuriye, yani büyük cevşen elimizde, onu baştan sona bu gece bitirerek e, yani rahmet-i ilahiyi celbedecek şekilde ondan istifade ederek e, devam etmemiz lazım. El, elhasıl Cenab-ı Hak rızasına muvaffak etsin.
Abi çok teşekkür ediyoruz. Zaman ayırdınız. Ee, özellikle bu gece hürmetine Cenab-ı Hak siz gibi, sizler gibi ağabeylerimizin dualarıyla bu musibeti bertaraf etsin. Cenab-ı Hak size de hayırlı, bereketli, sıhhatli, afiyetle, uzun ömürler nasip etsin abi.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Cümlemize inşallah. Allah razı olsun. Allah hizmetlerinizden muvaffak etsin. Bize duacıyız.
Amin.
Allah razı olsun.
Amin abim.
Peki.
Çok teşekkür ediyoruz.
Peki.
Çok sağ olun.
Selamun Aleyküm.